وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Ey Resulüm, Rabbin sana seni hoşnut edene kadar verecektir. Ey Resulüm, Rabbin sana seni hoşnut edene kadar sana verecektir. Vele sevfe harfu tekit ile geldi. Vele demek tekit harfiyle söyle, mutlaka verilecek ha. Bu kesin ha. Sakın şüphe etmeyesin. Sana her türlü istediğin verilecek. Kime diyor bunu? Resulü Kibriya'ya diyor. Kim diyor? Allahu Azimüşşan diyor. He, şimdi her istediği Allah Resulüne verilecek. Şefaat yok diyenlere duyurulur. Allah Resulü'nün ümmetinden gayrı istediği mi var? Resulü Kibriya'nın ümmeti cümlesinden gayrı bir derdi mi var? He? Var mı? E verilir diyor, Allah söz vermiş. Sen la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dediğin gün kime bağlandın? Muhammedun Resulullah dediğin zaman Allah Resulüne bağlandın, intisap ettin, selamı çaktın. Yukarıda işi hallettin. Şefaat sözünü de kaptın. Bunu kalbinle, aşkı muhabbetle demiş isen ama. Yani Resul'ün muhabbetini dünya ve ahiret nimetlerin, nimetlerin üstünde gören Sufiye zümresinde adamlar var. O kadar da değil belki. Ama nefsinden, çoluk çocuğundan, hanımından, anandan, babandan, işinden, kariyerinden, maaşından vesaire daha çok sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Dairesinde Muhammedur Resulullah samimi bir biattır. Allah Resulü'nün müjdesi için böyle kullar çok az sayıdadır. Ama ümmeti dairesi hepsine dahildir.